Merhabalar, herkese neşeli, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Regresyon terapisi kimler için uygundur? Geçmişi bırakmak, özgürleşmek, yeni bir hayata bakmak isteyen ya da yeni bir bakış açısına sahip olup yeni bir pencereden bakmak isteyen herkes regresyon seanslarına katılabilir. Ki gerçekten geçmişi bırakmak istemeli kişi. Yani bir şeyleri bırakmak, özgürleşmek, mutlu olmaya hazır olması, istekli olması gerekiyor. Sorunların çözümü aşamasında kendiyle barışık olması gerekiyor kişinin. Bunlar önemli faktörlerdir. Şimdiki yaşam regresyonu, kişinin 0-6 yaş arası ve sonraki dönemlerde yaşadığı ya da kayıt altına aldığı olumsuz duygular, şu anda bilinçaltında olan düşünceler ve kronik gerginlikler, öfke patlamaları, ifade edilemeyen sorunlar yaşaması, yani kendi bile ne olduğunu bilemeyip ifade edemediği durumlar. Bu dönemlerin keşfedip çözümlenmemesi halinde kişi iş, aile ve sosyal hayatını huzurlu, mutlu ve etkin olarak sürdüremez. Aynı problemlerle sürekli bir kısır döngünün içinde sıkışır kalır. Şimdiki yaşam regresyonu kişinin anne karnında geçirdiği dönem ile başlayıp günümüze kadar travma olarak kaydettiği bütün önemli olayların keşif aşaması ile başlar. Geçmiş yaşam regresyonu, ruhumuz değişen elbise gibidir. Kıyafetlerimiz kirlendiğinde ertesi gün tekrar o kıyafetleri giyip gezmiyoruz tabii ki. Ama bilinçaltında olan mutsuzluklarla, geçmişe bağlı olan düşüncelerle, öfkelerle her gün beraber yaşıyoruz. Düşünsenize, sırtımızda bir ton çuval var ve o çuvalla yaşamak zorunda kalıyoruz. Ve bu çuvalla yaşadığımız sürece aslında bazı şeyler belki güzel gidecek hayatımızda ama sürekli geçmişe baktığımız için, sürekli orada biriken çuvala baktığımız için ne yeni kapılar açabiliyoruz ne de yeni yollar açabiliyoruz kendimize. Demem o ki regresyon seansına katılarak geçmişten arınıp çok güzel bir hayata başlayabiliriz. Ruh huzurla ölmediği her geçmiş yaşamdan bir sonraki yaşama, geçmişten getirdiği izleri taşır ve içinde bulunduğu bedene bu izleri hatırlatıp temizlenmesi için ruhsal ve bedensel uyarılarda bulunur. Şimdiki yaşam travmaları çok olan kişilerde geçmiş yaşama geçiş yapmak biraz zorlaşabiliyor. O nedenle hangi çalışmaya öncelik verileceği yüz yüze yapılacak görüşme ile belirlenir. Eklenti enerjiler regresyonu. Eklenti enerjiler enerji alanımızda ait olmayan enerjilerdir. Yani bize ait olmayan enerjiler. Herkesin ilahi kaynakla bağlantıda olduğu bir ruhu var. Tıpkı radyo kanallarının yayınlarını yaptığı bir frekans aralığı olduğu gibi bizim de ilahi kaynakla bağlantıda olduğumuz bir frekansımız vardır. Nasıl bazı alanlarda radyo kanallarının frekansı başka kanalların frekansı ile karışır ve ana yayın paraziti cızırtılı olur ve net olmaz. Aynı şekilde bizim de enerji alanlarımıza eklenti enerjiler karıştığında ilahi kaynakla bağlantımız net olmaz.
Eklenti enerjiler önce misafir gibi hissedilir. Etkileri çok hafiftir, belli olmaz. Yani etkileri hafif de olabilir, çok etkili de olmayabilir. Sonra ev sahibi gibi kişinin ruhuna yerleşip davranış ve düşünce bozukluklarına sebep olurlar. Ancak bu durumun kontrolü bizdedir. Yalnızlık, yetersizlik, sevilme ihtiyacı, pişmanlık, suçluluk, korku, merak, utanç, kendine olan kızgınlık gibi duygulara kapılıp kontrolümüzü bu duygulara bıraktığımız zaman enerji alanlarımızda açıklıklar oluşur ve bize ait olmayan enerjileri bir mıknatıs gibi kendimize çekebilir. Yaşadığımız travmalar, bir yakının ölümü, tecavüz, taciz, doğal afetler, geçirdiğimiz operasyonlar, kürtaj, ameliyat, doğum gibi durumlar enerji alanımızda açıklığa neden olabilecek olaylardan bazılarıdır. Hepimiz nasıl bedenimizin temizliğinden ve sağlıklı olmak için bağışıklık sistemimizi güçlü tutmaktan sorumlu isek, aynı sorumluluk enerji alanlarımızı korumamız için de geçerlidir. Enerji alanımızı temiz tutmalı ve güçlü tutmak için ruhsal gelişimimize önem vermeliyiz. Kişinin kafasının içinde sürekli konuşmalar olması, konsantrasyon bozukluğu, dikkat eksikliği, odaklanma güçlüğü, karabasanlar görmesi, uyku bozukluğu, korkular, kişilik değişiklikleri ya da karanlıkta uyuyamama ya da çok aşırı sinirli olması, alkol gibi bağımlılık yapan maddeleri daha çok kullanmak, kendi olamama, kendini ifade edememe gibi durumlar enerji alanımızda bize ait olmayan enerjilerin varlığına ait göstergeler olabilir. Kişiler bazen bu durumdan haberdardır, bazen de fark etmeyebilir. Çalışma anında enerji alanınıza ait, size ait olmayan enerjiler tespit edilir ve bu enerjilerin hangi durumlarda, ne zaman size çekildiği, size çekildiğinden beri hayatınıza olan etkileri ile ilgili bir keşif yapılır. Sonrasında ise farkındalıkla temizlik aşaması ile süreç tamamlanır. Kişi bedeninde ya da ruhunda olan enerjiden arınıp kendi özüyle barışıp hayatına devam eder. Regresyon çalışmalarıyla bir aile veya kişisel bir aidiyet kurmanıza engel olan sorunları aşabilirsiniz. Ya da var olan aidiyetlerin sorunlu yanlarını iyileştirebilirsiniz. Öte yandan taşıdığınız genetik mirasın şimdiye dek öne çıkmamış olan yanları ile bağ kurabilir, atalarınızdan gelen olumlu nitelikleri keşfedebilirsiniz. İçselleştirebilir ve bunlardan fayda görebilirsiniz. Kuşaklar boyunca atalarımızın genetik hafızasında yer etmiş ve bizlere de aktarılmış olan acı kayıtlarının ve bunlar nedeniyle geliştirilmiş ancak uygun ya da verimli olmayan davranış modellerinin de farkına varabilir. Bunların şifalandırıldığını, şefkat ve cesaret ile yeni yollar, güzellikler açıldığını keşfedebilirsiniz. Regresyon çalışmalarımla, seanslarla, eğitimlerle ilgili sorularınız oluştuğunda WhatsApp iletişim numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Ya da Instagram sayfamdan benimle iletişime geçebilir.
Çalışmalarımla ilgili bilgi edinebilirsiniz. Yayınlarımı izleyen, kanalıma abone olan bütün güzel ruhlara yeni kapılar ve güzellikler açılmasını diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.